Omurilik travmalarında hem belden aşağısı hem de kolda felçler meydana gelebiliyor. Bunun nedenleri nelerdir?
Hastanın bilinci açık travmadan sonra, kolları normal ama belden aşağı bacaklarda kuvvet kaybı varsa bunlarda da sırt veya bel bölgesinde omurilikte bir travma vardır.
Son zamanlarda teknolojiyle birlikte beyne çip yerleştirilerek felçli hastalar yürütülebiliyor. Bu doğru mudur hocam?
Eforlu E K G testi yaptırmıyorsanız sizin geleceğe dair kalp krizi riskinizi vermez. Volkan Konak bunu bilmeye rağmen seyirciye, izleyiciye onu anlattı ama eğer bu anlamda kontrolünü yaptırmadıysa o hem ailesine, sevenlerine, bizlere büyük bir kötülük yapmış oluyor.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Melis Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizleri tekrar yeniden bir yayın için buradayım. Çok mutluyum.
Bizler de aynı şekildeyiz hocam. Tekrar teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, bugün omurilik travmalarını konuşacağız hocam. E, omurilik travmalarında bazen e, hem belden aşağısı hem de kolda e, felçler meydana gelebiliyor. Bunun e, nedenleri nelerdir? Detaylıca anlatabilir misiniz?
Melis Hanım, omurilik travmalarında bu bazen bir trafik kazası, bazen bir ağaçtan düşme, yüksekten düşme e, ya da bir başka cismin gelip, örnek veriyorum bunu, hiç unutmam. Kaydıraktan havuzda aşağıya doğru erişkin bir insan iniyor. Hemen o indiği, suya indiği noktadan ayrılmayıp beklerken yukarıdan bir başkası arkasından kaydırakla iniyor ve boynuna çarpıyor. Bu hasta mesela boyun kırığıyla gelmişti bana.
Hı hı.
Dolayısıyla farklı travma çeşitleri var ama omurilik yaralanması eğer servikal dediğimiz üst tarafta boyun bölgesinde olursa bunlarda hem kolda hem de bacakta felçlik oluyor.
Hı hı.
Eğer yine benzer sebeplerle omurilik travması eğer torakal dediğimiz sırt, lomber dediğimiz bel bölgesinde, torakolomber bölgede oluyorsa onlarda da belden aşağı felç dedikleri her iki bacakta felçlik, idrar ve büyük abdestin yapılmasıyla ilgili problemler ve uyuşukluk olarak ortaya çıkar.
Hı hı.
Burada eğer bir motosiklet kazası veya deminki bahsettiğim kaydıraktan geliyor, boynuna çarpıyor veya işte bir yerden düşüyor, kafa boyun çarpılıyor. O insanın eğer hem kol hem bacağında kuvvet kaybı varsa, bilinci yerindeyse Bunun nedeni boyunla ilgili bir travma. Dolayısıyla ilk yardımda da o bölgeyi iyi korumak gerekiyor ki taşırken boynun öne, arkaya, sağa sola hareketleriyle omurilik hasarı daha da artmasın. Hastanın bilinci açık travmadan sonra, kolları normal ama belden aşağı bacaklarda kuvvet kaybı varsa bunlarda da sırt veya bel bölgesinde omurilikte bir travma vardır. Bunları da yine transferini yaparken ya da işte acil müdahale yapılırken o bölgeyi korumak gerekiyor ki hani kurtarabilecek olan bir şey varsa onlar da zarar görmesin diye. Nedeni bunlar.
Hı hı. Peki hocam tedavi yöntemleri neler? E, ameliyatla bir çözüme kavuşturulabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, ameliyatla çözüme kavuşturulabilir mi? Kavuşturulabilir. Ama eğer kişinin kendisinde kol ve bacakta kuvvet kaybı var diyelim, boyunda travma, boyunla ilgili kısımda zaten buna en güzel örnek eski siyasilerden Aydın Menderes'tir. O boyun travması sonrası omurilik hasarı nedeniyle kol ve bacaklar felç olmuştu.
Hı hı.
Ameliyata alınma nedeni oradaki kemik yapı birbirinin üzerinden kayıp omurilikte eğer tam kesi yapmışsa ameliyattan sonra kuvvet dönmüyor. Peki tam kesi varsa kuvvet dönmeyecekse niye ameliyat ediliyor? O omurganın kırık olan yerlerini stabil hale getirmek için, boynunu dik tutabilmek için. İki, eğer travmayla beraber parmaklarında ufacık bir hareket varsa, ayak parmağında ufacık bir hareket varsa, elde ufacık bir hareket varsa cerrahi ne kadar erken yaparsanız, o bölgeyi ne kadar erken stabil hale getirip omuriliğin üzerindeki basıyı kaldırırsanız, arkasından da iyi bir antiödem ve nöral yapıları besleyici destek tedavisini iyi verirseniz ve fizik tedaviyle yolunuza devam ederseniz o kişinin kuvvetinde bir geri dönüş mümkün. Ama yüzde on beş yirmi, ama yüzde otuz kırk, ama yüzde yetmiş seksen bir dönüş mümkün. Bu dönüş ne kadar önemli? Kişinin bacakları tutmuyor, kol da tutmuyor ama ameliyatı yaptınız, kollarını, ellerini yüzde elli, altmış, yetmiş kazanmaya başladı. Siz bunu akülü araca oturtturduğunuz zaman en azından eliyle kendisi akülü aracını kontrol edebilir. Şimdi bizi izleyenler, ya kardeşim işte başına bu gelmiş, akülü aracın o kısmını kullansa ne yazar, kullanmasa ne yazar? Melis Hanım böyle değil. Bu büyük bir konfor. Olmasa iyiydi ama olduğu zaman ona nasıl en kaliteli hayat şartları sunulur, onun mücadelesi verilir. Ha, daha da iyi dönenler de olabilir. Bacakta da kuvvet kaybı düzelebilir. Bir kendi e, hastamda omurilik yaralanması, e, Benim sosyal medya hesabımda da bu var zaten. Kendi ağzıyla anlatıyor. İznini alarak yaptık bunu. Amacımız toplumu bilinçlendirmek. Bu yaralanma sonrası belden aşağısı felç. Babası ve amcası kapı kapı gezmişler. Herkesin verdiği yanıt yapacak bir şey yok. Bu bu şekilde kalacak. Travma nerede? Sırt bölgesinde. Sırtla belin birleştiği yerde. Ben kendisini gördüm. Ayak parmağında çok ufak şu kadar bir hareket vardı. Bu hareketin üzerine evet zaten biz bunun tekerlekli sandalyeye oturur hale gelmesi için oraya bir stabilizasyon adını verdiğimiz bir destek ameliyatını yapacağız. Ama o ameliyat esnasında omuriliğin üzerindeki şu baskıyı da kaldırırsak, o ödemin etkisini azaltırsak, arkasında iyi bir antiödem tedavi, nöral yapıyı koruyucu tedavi ve fizik tedavi verirsek bir umut, bir ışık acaba kurtarabilir miyiz? Ya da ne kurtarırsak? Aile de kabul etti. Sonuç bir buçuk yılın sonunda o yatalak olmaz denilen çocuk şu anda walker'la yürüyor. Bunda kendi azmi de var. Ailenin desteği de var, ailenin bakımı da var. O yüzden sadece cerrahiyle yetmiyor, arkasında iyi takip edilmesi gerekiyor. Bu anlamda bu tür bir travma varsa cerrahi ne kadar erken yaparsanız, cerrahi sadece o bölgeyi stabilizasyon olarak değil, omuriliğin üzerindeki baskıyı kaldırmak anlamında da ne kadar sağlam yaparsak ve sonrasındaki medikal tedavi ne kadar iyi düzenleyip fizik tedaviyle devam ettirirsek o kadar çok gülen yüzler, mutlu insanlar olur.
Peki hocam ameliyattan korkup e, cerrahi tedavi olmak istemeyen hastalar da oluyor mu?
Kabul etmeyenler oluyor. Onlarda sadece bazen stabilizasyon yine yapmak gerekiyor. Bize düşen ikna etmek. Çok çok nadir iş yapanlar var. Genelde ameliyata razı oluyorlar. Ama tekrar dediğim gibi ameliyatta sadece marifet, o bahsettiğimiz stabilizasyon yani vidayı koymak değil, aynı zamanda kort adını verdiğimiz omuriliği de rahatlatmak gerekiyor.
Hı hı. Peki ameliyat sonrası hastalar nelere dikkat etmeli hocam?
Ameliyat sonrası hastaların dikkat etmesi gereken şey, bir, mutlaka aile iyi bir destek olmalı. Moral motivasyon. Artık gerçekten yani Allah kimsenin başına vermesin ama sonuçta hayatın bir olağan akışı var ve bu oluyor, bu yaşanıyor. Olduğu anda pes etmek yerine mücadele etmek gerekiyor. Mücadeleyi de aileyle beraber verir. Aile maksimum özen gösterip destek olduktan sonra ne kadar çok fizik tedavi. Fizik tedavi sadece gittiği yerdeki fizik tedavi merkezindeki egzersizler değil. Evde de buna benzer egzersizleri ne kadar çok yaparsa, eklem hareketleri ne kadar çok korursa, kasları ne kadar çok korursa o kadar çok geriye dönüş imkanı var. Sadece geriye dönüş imkanı değil, aynı zamanda bunlar için deneysel aşamada olan bir takım teknolojik çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi de işte çipler motor sahanın olduğu yere yerleştiriliyor. Oradan elde edilen veriler cihaza aktarılıyor. O cihazda sizin eklemlerinizi robot yürüyüşüne benzer şekilde hareket ettirerek yürüyüşünüzü sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Çok büyük bir konfor.
Evet.
Ama bunu yapabilmek için fizik tedaviyi hiçbir zaman bırakmamak gerekiyor. Şu anda bu deneysel aşamada ama çok kısa bir zaman dilimi içerisinde yaygınlaşacak. Maliyetleri şu anda çok yüksek. Ne kadar çok seri üretim, ne kadar çok böyle rekabet artarsa fiyatlar da düşebilir. O yüzden bu noktada hiç eklemlerini hareket ettirmemiş, aile o desteği vermemiş, fizik tedavi yaptırmamış. Siz onun mesela örnek veriyorum. Eğer fizik tedaviyi düzenli yaptırırsanız bu dirseği rahatça hareket ettirebilirsiniz. Bu omuzu hareket ettirebilirsiniz. Ama fizik tedavi almamışsa parmaklar böyle kalıyor. Dirsek böyle kalıyor. Açamazsınız, zorlanır. Siz ona istediğiniz kadar çip takın, istediğiniz komut verirsin. Eklem hareket kabiliyetini kaybettiği için açamaz, işe yaramaz.
Fizik tedavi şart yani hocam.
Yani şart onu bırakmamaları gerekiyor. Bir e, aracın motorunu örnek veriyorum, işte boyun bölgesinde omurilik travması varsa onun yerine koyun. Lastiklerini de kollarınız artı ayaklarınızın yerine koyun. Siz motoru tamir ettiğiniz zaman arabanın lastik ve jantı nasıl işe yaramadığında araç hareket etmiyorsa, sizlerin de kol ve bacakları fizik tedaviyle eğer o desteği kaybetmişse, kaslarınız zayıflamışsa, hareket kabiliyetini kaybetmişse istediğiniz kadar siz iyi bir cerrahi girişim yapın, dönmez.
Peki hocam, merak ettiğim bir konu da var. Son zamanlarda teknolojiyle birlikte beyne çip yerleştirilerek e, felçli hastalar yürütülebiliyor. E, bu doğru mudur hocam? E, merak ediyorum ve ilerleyen dönemlerde bu gelişecek mi sizce?
Doğru, gelişecek. Şu anda deneysel aşamada. Bunun mantığı da şuna dayanıyor. Dünyaca ünlü fizikçi Stephen Hawking, herkes biliyor, A L S hastasıydı. Amyotrofik lateral skleroz. Bunda bilinç açık kalır ama zamanla kaslarınız zayıflar ve o iletim kaslara gitmediği için de felç kalıyorsunuz. Ha, bu aynı zamanda önce elde, kolda, bacakta falan hissedilir. Sonra sonuçta göğüs kafesindeki kaslar da yine o kas, o bedenin bir parçası. Yüzümüzdeki kaslar, dilimiz de bir kas aslında. Ve zamanla konuşma yetisi dahil hepsini kaybede kaybede en son nefes alma yetersizliği ve buna benzer nedenlerle kaybediliyor. Şimdi Stephen Hawking de videolarını izlesinler izleyicilerimiz. Eliyle, parmağıyla bir cihaza dokunuyor, tıpkı Morse alfabesindeki gibi. Bilgisayar ekranında normal bir insanın günlük yaşamda kullanacağı kelime sayısı iki bin altı yüz iki bin yedi yüz civarında. Oraya iki bin beş yüz kelimeyi bilgisayara yüklüyorlar. O bilgisayara yüklenen kelimelerin Kendisi eliyle bastığı zaman, atıyorum bir basmada bu, iki basmada bu, üç basmada bu diye kelime oraya çıkıyor ve o kelimeler cümleye dönüşüyor. Ve o seslendiriliyor. Stephen Hawking konuşuyor, konuşmuyor. Onun seçtiği kelimeler bilinç yerinde olduğu için ama el parmakları, kaslar yeterince hareket edemediği için, komut veremediği için o ufak dokunuşlarla oraya o sinyali gönderiyor. Ve o seslendirilince de ihtiyaçları karşılanıyor. Kendini ifade edebiliyor. İşte buradan yola çıkarak beyinde de hangi bölgede arıza varsa biz bunu, mesela M R'ın farklı teknikleri var. Bunlardan bir tanesi de fonksiyonel M R'dır. Önce deneysel kısım, içeride makinenin içerisine giriyorsunuz. İşte şunu düşünün diyor. Yüzlerce binlerce insana. O duygu ve düşüncede beynin hangi bölgesi aktif onu görebilirsiniz. Buradan yola çıkarak da çip yerleştiriliyor. O çipler de e, sizin vereceğiniz komutlar veriliyor ve o komutlar öncesinde az önce bahsettiğim M R tekniğinde olduğu gibi yapay zekaya yükleniyor. Yapay zeka beyninizdeki o frekansı, o dürtüyü, o algıyı aldığı anda harekete dönüştürüyor. İşte o cihaz harekete geçtiğinde fizik tedaviyi zamanında iyi yapmışsanız, eklem hareketlerinizi koruyabilmişseniz, kasları koruyabilmişseniz o hareketi yapabiliyorsunuz.
Peki hocam, son olarak da şu konuya değinmek istiyorum. Görüşünüz, yorumunuz nedir merak ediyorum açıkçası. Maalesef geçtiğimiz günlerde Volkan Konak'ı kaybettik. Sahnedeyken kalbi durdu ve sonrasında vefat etti. Tabii çok sayıda e, yorum var bu konuyla ilgili. E, müdahaleler doğru yapıldı mı? Acaba kendisi e, bir takip sürecinde miydi? Kalbinde bir rahatsızlık var mıydı diye. Tabii öncesinde e, check-up yaptırdığını biliyoruz. Sonuçların olumlu geldiğini biliyoruz. Tabii ne kadar doğru bilmiyoruz ama size de geçtiğimiz dönemlerde yaptığımız yayınlarda hocam check-up'la ilgili önemli uyarılarınız da olmuştu tabii ki bazı hataların yapıldığı ile ilgili. Genel hatlarıyla yorumlamanızı istiyorum. Ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Güzel bir soru. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ülkemizin değerli bir sanatçısıydı. Fakat e, sahnede bu şekilde ölümü üzücü.
Evet.
Şimdi benim sizin bahsettiğiniz şekilde daha önceki yayınlarda check-up'la ilgili yine buna benzer örnekler vermiştim. Ee, çok e, sevdiğim bir insanın üç beş gün önce hastaneye gidip check-up yaptırdığını, check-up'tan işte beş gün sonra da kalp krizinden öldüğünü ve check-up'la ilgili listelere baktığımız zaman ya da reklamları yapıldığı zaman işte E K G çekilir deniliyor, eko yapılır deniliyor. Şimdi diyebilirler hani sen beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanısın. Evet ama ben bir hekimim. Temel tıp bilgim var ve sorgulayabiliyorum.
E K G sizin o andaki kalp krizinizi veya daha önce geçirdiğiniz kalp krizinizi gösterir. Eğer eforlu E K G testi yaptırmıyorsanız sizin geleceğe dair kalp krizi riskinizi vermez. Eko sizin kapaklarla ilgili probleminizi veya kaslardaki hasarı gösterir. Damarlarla ilgili şeyi tam olarak vermez. Bunun için koroner anjiyo veya B T anjiyo önerilir. Kimlere önerilir? Herkese mi yapılır? Hayır. Eğer bir göğüs ağrısı tarif ediyorsa, kola vuran bir ağrı varsa ve bu herhangi bir boyun fıtığı veya başka bir nedenle izah edilemiyorsa, hastanın ilave enzim değerleri ve diğerlerinde eğer siz eforlu E K G'sini yaptırmak zorundasınız. Yaptırdığınız zaman orada iskemik değişiklikleri görüyorsanız buna koroner anjiyo veya koroner B T anjiyo yaptırmak gerekir. Kime başka yaptırılabilir? Ailesel öyküde ben Adanalıyım. Adana'da mesela Kayhan Kaynakgil vardı. Kaynak ailesi. Bunlar Adana Demirspor'un futbolcuları. Adana, Adana'nın e, değerli isimleriydi. Aile genç yaşta baba tarafından itibaren erkeklerde erken ölüm var ve bu sporcular erken yaşta öldüler. Kardeşleri dahil öldüler. Buradan çıkaracağımız ders ne? Demek ki bu iş genetik. Peki bizim sosyal medyadaki düşkünlüğümüz bize ne yaptırıyor Volkan Konak'ın ölümünden sonra? Şarkılarından kesitler alıyoruz, koyuyoruz, üzüntümüzü dile getiriyoruz ve sahnede öldü diyoruz. Ama aynı Volkan Konak'ın bir gün önce yine sosyal medyada yayınlanan bir görüntüsünde kendi sahnede açıklaması var. Eğer baba tarafına çekmişsem elli sekiz yaşında ölmem gerekir diyor. Anne tarafına çekmişsem onlar daha uzun ömürlü doksana kadar gider diyor. Bu bize neyi gösteriyor? Volkan Konak'ın gerçekten bu konuda bilinçli olduğunu gösteriyor. Ve bunun genetik dayanan olduğunu gösteriyor. Volkan Konak bunu bilmeye rağmen seyirciye, izleyiciye onu anlattı. Ama eğer bu anlamda kontrolünü yaptırmadıysa o hem ailesine, çocuklarına, sevenlerine, bizlere büyük bir kötülük yapmış oluyor. Eğer onu yaptırmış olsaydı ve o damardaki darlık görülmüş olsaydı ona stent veya bypass ne gerekiyorsa o müdahale yapılırdı. Bugün Volkan Konak aramızdaydı. Orhun Hocam niye böyle konuşuyorsun? Bu kader. Hayır efendim, kader değil. O zaman ben de az önceki bahsettiğim genç çocuğu size söylüyorum. O çocuk için bütün doktor arkadaşlarım benim hayır bu yürümez demiş. Ben gidip görmüşüm. Ufacık parmak hareketini görmüşüm ve bunun üzerine diyorum ki ne? Bunun yürüme ihtimali var. Bu şansı verelim. Ve ameliyatını yapıyoruz. Onun azmi, ailenin bakımıyla bir buçuk sonra Walker'la yürür hale geliyor. Volkan Konak'ta da eğer bunun farkına varılmış olsaydı stent veya bypass'la bugün Volkan Konak aramızda olabilirdi. Volkan Konak'ın kendisi Bunu ihmal etmedi. Doktora gitti. Eğer doktor kontrolüne rağmen check-up'ı yaptırdı diyorsunuz. Benim ona ait bilgim yok. Buna rağmen eğer bir şey yok dedilerse ve bu olduysa o da bizim hekim arkadaşlarımızın ayıbı ve günah. Bizim sizin aracılığınızla topluma vermemiz gereken mesaj Volkan Konak'ın konserde söylediği sözü tekrarlayıp vah vah demek değil. Bu cümleden dersler çıkartıp başka Volkan Konaklarımızı, başka insanlarımızı, başka değerlerimizi kaybetmeyelim mesajını vermek gerekiyor. Dost acı söyler.
Evet hocam ve bilinçli de olmamız gerekiyor açıkçası toplum olarak.
Kesinlikle bizim ve sizin görevimiz toplumu bilinçlendirmek, aydınlatmak, reyting yapmak değil, aydınlatmak.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine çok kıymetli bilgiler verdiniz bize. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Sağlığımızın kıymetini bilelim. Biz varsak her şey var. Sağlığımız varsa biz varız. Sevenlerimize de bu şekilde bizim hayrımız dokunur. Sağlık elden gittiği zaman bir gün Volkan Konak sahnede düştüğü gibi her ne iş yaparsak yapalım bir yerde ölümle karşılaşabiliriz. Ölümsüzlük diye bir şey yok. Hepimiz tadacağız. Ama her türlü tedbiri alıp üzerine düşen neyse onları yapıp öyle ölmek varken ihmalden ölmek kötü bir şey.
Evet hocam, tekrar teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.